Saygıdeğer güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, sevgili çocuklar, bugün burada sizlerle beraber olmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Hepinizi muhabbetle, sevgiyle selamlıyorum. Günümüz mübarek olsun, geleceğimiz aydınlık olsun. Çok değerli kardeşlerim, Konya kadim şehrimiz, Konya hoşgörünün şehri, Mevlana'nın şehri, ecdadımızın Selçuklu'nun baş şehri. Konya'nın önemli ilçelerinden biri Seydişehir, Konya'yı Toroslara, Torosları Akdeniz'e bağlayan yol üzerinde çok önemli bir ilçemiz. Tarih boyunca İpek yoluna, İpek yolu kervanlarına ev sahipliği yapmış Seydişehir'i de hem Akdeniz'e, hem Konya'ya, hem Doğu'ya, hem Batı'ya bağlamak da bizim görevimiz dedik ve yollarını yaptık. Yolları böldük, hayatları birleştirdik. Yolları böldük, gönülleri birleştirdik. Evet, Seydişehirler dedi ki, yolları böleriz, Türkiye'yi böldürtmeyiz.